Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugün dersimizin konusu bereketle ilgilidir. Bereket nedir? Bir kişinin yemeği iki kişiye, iki kişinin dört kişiye, dört kişinin sekiz kişiye öylesine katmerler gider. Yine Ebu Hureyre buyurdu. Kâle kâle sellem ta'amul isneyni kâfi thelâse ve ta'amul selâse kâfil erba'a muttefakun aleyh. Evet. Diyor ki iki kişinin yemeği üç kişiye, üç kişinin yemeği de dört kişiye yeter. Bu hadis Buhari Etime'de geçiyor. Müslim'de hakeza. Yine başka bir hadis. Ve fi rivayetin Müslim'in radıyallahu anhu anne kal. Evet, Müslim'den bir rivayet buyurdu. Taamul vahidi yekfi isneyn. Bir kişinin taamı iki kişiye yeterlidir. Ve taamul isneyn yekfi erbaate yekfil erbaate. İki kişinin yemeği dört kişiye yeterlidir. Ve taamul erbaate yekfi semanede. Dört kişinin yemeği evet sekiz kişiye yeterlidir. Yani öyle iki iki gidiyor. Bu hadis de yine evet Müslim'de geçiyor. Eşibe konusunda. Bir kişinin yiyeceği iki kişiye, iki kişinin yiyeceği dört kişiye, dört kişinin yiyeceği ise sekiz kişiye yeter maşallah. Kişi yalnız olduğu zaman kendine kıyafet edecek, kifayet edecek kadar yemeği olduğunda yanına biri geldiğinde yemeği ondan esirgemesin. Mesela adam kendine bir yarım ekmek, biraz yemek, abi bana yeterli gelir. Sadece kendi için şey yapmış, hazırlamış. Buradan bir adam geldi misafir, ne yapacaksın? Diyor ki o yemeği ondan mahrum etme, o da otursun, bereketi orada bulacaksın. Zira o bir kişilik yemek iki kişiye de kafidir. İki kişi arkadaşının nefsine tercih ettiği için Allah Allah Cenab-ı Hak bereket ihsan eder. Aynı şekilde iki kişilik yemek üç kişiye, üç kişilik yemek dört kişiye yeter. Başka bir hadis rivayette ise bir kişilik yemek iki kişiye, iki kişilik yemek dört kişiye, dört kişilik yemek ise sekiz kişiye kafi ve vafidir. Peki bu dersin özeti nedir? Özet, hulasa. Kişi yemeğine başkalarını da, başkalarını da ortak edecek Allah hakkında, Allah hak, Cenab-ı Hakk'ın rahmet ve kereminden verdiği bereketi başkalarına da kafi gelir. Demek Allah'ın evet o rahmet hazinesinden nasıl bir bereket ihsan ediyor ki ondan sonra onlara da ve gelene de hepsine kafi gelir. Bir yemek kabına ne kadar çok eller uzanırsa o kadar çok bereket Cenab-ı Hak verir. Kişi mümkün mertebe de tek başına yemek yemeyi tercih etmesin ki bereket ve ahiret sevabını nail olur. Cenab-ı Erhamur Rahimin Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bereketi hürmetine hepimize ihsan etmiş olduğu maddi ve manevi rızkımıza bereketler ihsan eylesin ve bizi cimrilerden değil, cömertlerden, sofrası açık olan, ikramda bulunan müminlerden eylesin bizleri. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Lillahi Teala el-Fatiha.